İleride bir hafta sonra bütün gerçekler ortaya çıkacak. Beni e, barutun fitilini yaktılar. Barut her an patlayabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Kimle? Benle Ceyda'yla alakalı mı?
Ya senden Ceyda'nın alakası yok.
Ha.
Ben sana söyleyeyim. Özge, Ebru, Asena üçgen arasında bir şey olan. Benden korkuyorlar. Çünkü benden korkmaları nedeni zaten S M S'te de belli oldu. Asena, madem beni yazdın S M S'te Taner'i yazıyorum demiş. Kendisi de bana söyledi daha sonradan. Beni yazdığını söylemiş. Madem beni yazdın, e ne o zaman şey yapmıyorsun? Ee, S M S'e kaldın. Niçin Ceyda'yı seçiyorsun? Beni yazdıktan sonra seçsene Taner'i. Bunlar komplo. Ondan sonra geliyor, e, yanıma geliyor. Taner'cim sen bir tanesin. Taner'cim sen şöylesin. Taner'cim sen harikasın. Sarılmalar, marılmalar. Ondan sonra Özge desen Özge bir yerden bana sarılır. Ebru desen o bir yerden sarılır. Asena desen o bir yerden sarılır. Ablacığım der, canım benim der. Böyle bir tanem der böyle Asena. Böyle yapar, yanaklarından sıkar. Yani aramda kalsın. Ben gördüm, anladın mı? Ee, daha sonra yo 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 ben her şeyin farkındayım.
Yanlış anlamışsın.
Ben neler olduğunu biliyorum.
Yanlış anlamışsın be.
Ben beni hiç kimse aldatamaz, tamam mı?
Kimi aldattık biz?
Sen, hayır aldatmadı. Beni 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 hiç kimse aldatamaz.
Taner kardeş. Ne oluyor burada?
Taner bir şey söyleyeceğim bak sana, insan gibi davranınca canım Taner'cim deyince bir şey mi yapmış oluyoruz? Sana kötü mü davranalım? Buraya geldin, sana hepimiz arkadaş dost gibi davranıyoruz. Kardeş gibi davranıyoruz. Ne yapmamızı bekliyorsun? Kötü mü davranalım ya? O mu iyi? Seni seviyoruz. Sen iyi bir insansın. Sana iyi davranıyoruz.
Yani Nihat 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 bir hafta
Öyle olunca altında başka bir şey mi arıyorsun? Burada kocaman insanlarız. Hiçbirimizin arasında böyle bir şey olmadı.
Hayır Nihat Nihat diyorum bir haftadır bana bir şey söylüyor diyorum.
Ayıp bu senin yaptığın.
Adam
Nihat'ın ne söylediğini ben bilmiyorum.
Ben ne?
Nihat, Nihat'ın ne
Nihat bir haftadır bir şey söylüyor.
Bir
Nihat'ın dedikleri
söylediği beni şu an hiç ilgilendirmiyor.
dakika, bir dakika, bir dakika.
hepsi doğru.
Taner bir dakika. Bir de Özge bir dakika. Ben Özge hakkında sana zerre kadar kötü bir şey söyledim mi?
Kardeş burada sohbetlerimiz olmuyor muydu Nihat'cığım?
Hayır bir dakika. O konseyle alakalı. Konseyde Türkiye'nin önünde konuşuyoruz zaten.
Konseyle alakalı konuşuyorduk. Konseysiz alakalı her şey konuş.
Ya konseydeki konseyde herkes her şeyi söylüyor. Onlar da bana söylüyor. Ben de onlara burada gizli bir şey yok.
Şeyler falan ya. Sen ne biçim konuşuyorsun? Ayıp bunlar Taner. Hiç yakıştıramıyorum.
Kardeş ben biliyorum ne, ne.
Hiç ayıp konuşuyorsun bak.
Gerçekten seni tebrik etmek istiyorum. Ee, dediklerin hepsi doğruymuş. Yani şimdiye kadar konuştuğun her şey doğruymuş. Kardeş ben, e, Nihat bundan sonra ben senin dediklerine inanıyorum.
Nihat ne diyorsan bizim hakkımızda vallahi bilmiyorum ama ayıp ediyorsun yani. Sonra da başımıza sarıyorsun insanları.
Gerçekten inanıyorum bundan sonra.
Nereye Özge?
Özge aslında iyi bir kız. Kötü bir kız demiyorum Özge hakkında. Sevimli bir kız. Yani hoş bir bayan. Allah sahibine bağışlasın.